Hanımlar herkese merhaba. Güzel bir elbise modeli tanıtacağız bugün sizlere. İster özel programlarınızda, ister günlük hayatınızda kullanabileceğiniz türden. Boy uzunluğumuz nedir Gülnurcuğum?
138 santim.
138 santim boy uzunluğumuz var. Önünde taş işlemesi var. Kolları balon kol. Kol renklerine göre kategorize ettiğimiz renk seçeneklerimiz lacivert, haki, beyaz ve vizon rengimiz mevcut. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde. Üzerindeki bir bedendir. Kalıbımız rahat, likralı, esnek, 4 mevsim kullanabileceğiniz tilde kumaştır. 38'den 52 bedene kadar tercihiniz olabilir. Sipariş için WhatsApp'tan veya DM'den sizi bekliyoruz.